Herkese selam arkadaşlar. Türbe Delisi kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda İstanbul'umuzun bilinen meşhur meczuplarından Düğümlü Baba ile ilgili videoyu yayınlayacağım. Türbesi Sultanahmet Türbesi'nin yanındaki Hazire'dedir. Hepinize iyi seyirler dilerim. Düğümlü Baba Amasra'da bin yedi yüz seksen üç yılında dünyaya geldi. Medrese tahsili görüp hafız olmuştur. Bazı kaynaklar Nakşibendi, bazı kaynaklarda ise Rıfai tarikatına girdiği belirtilmektedir. Tekkeye adını vermiş olan Düğümlü Baba lakaplı Şeyh Hafız Mustafa Efendi İstanbul'un ünlü meczuplarındandır. Düğümlü Baba Kemal Paşa namıyla Ordu Müftülüğünden emekli olunca aldığı bütün emekli ikramiyesi, maaşını ve bütün mal varlığını Beytülmal'e bağışlamış, kendisi Sultanahmet Camii Şerifi bahçesinde bulunan bir çınar ağacı içinde bir cübbe, bir asa, bir su kupası ile yıllarca yaşamıştır. Bu durum cami cemaatinin dikkatini çekmiş ve kendisine son derece saygı duyulmuş ve sevilmiştir. Sohbetleriyle halkı irşad etmiştir. Devrin Şeyhülislam ve saray erkanı da bu zatın ilim ve irfanından istifade etmişlerdir. Derin din ulemaları Düğümlü Baba'nın kubbiyet mertebesinde bir evliya olduğunda hemfikir olmuşlardır. Eline geçen iplere ya da şerit halinde yırttığı bez parçalarına durmadan düğümler atıp bunları sarığına ve elbisesine asasına bağladığı için Düğümlü Baba lakabı ile ün salmıştır. Üzerinde yüzlerce düğüm ile bu meydanda dolaşan Düğümlü Baba, cübbesinin yırtılınca düğümlemesini mala değer vermemesi, atmış olduğu düğümler ise Allah sevgisini, aşkını kendisine bağlama olarak yorumlanmış. İbrahim Paşa Sarayı'nın içinde Düğümlü Baba Tekkesi olarak bulunan tekkenin Sultan ikinci Mahmut'un arabacı başısı olan kişi tarafından kurulduğu düşünülmektedir. Kaynaklarda Düğümlü Baba kabrinin daha önceden Sultanahmet'te İbrahim Paşa Sarayı'nın Türk İslam Eserleri Müzesi içinde yer alan Düğümlü Baba Tekkesi Haziresi'nde metfun olduğu belirtilmektedir. Cumhuriyet döneminde terk edilerek harap olan Düğümlü Baba Tekkesi, İbrahim Paşa Sarayı'nın onarımına başlandığı bin dokuz yüz altmış beşten kısa süre önce yıktırılmıştır.
Düğümlü Baba lakaplı Şeyh Hafız Mustafa Efendi, Düğümlü Baba ile aynı zamanda yaşamış erenlerden Çıplak Mustafa ve Düğümlü Baba dergahının ikinci banisi Mısırlı İsmail Kemal Sadık Paşa'nın kabirleri bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz yetmiş beş yılları arasında İbrahim Paşa Sarayı Türk İslam Eserleri Müzesi içinde Düğümlü Baba Tekkesi'nden Sultan birinci Ahmet Türbesi Haziresinde nakledilmiştir. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.